Evet, ilk figürümüze başlayalım. R iki D iki. Ee, figür bu şekilde yapılmış. Klasik R iki figürü sanırım. Bende ilk defa oluyor yani bu setle beraber. Ee, bayağı hoşuma gitti açıkçası. Daha sonra C üç P O'ya geçelim. Ee, C üç P O da bu şekilde. Şuradaki detaylarını falan göstereyim. Burası falan hoşuma gitti yani. Arkası da böyle gözüküyor. Ee, daha sonra Chewbacca geçelim. Chewbacca bu, bu şekilde gözüküyor. Ee, böyle bir parça. Bu, bu şekilde geliyor. Daha sonra Finn'i göstereyim. Şimdi, e, şöyle bir şey var. Finn, e, bir çantayla ve silahla geliyor. Ben cidden baktım hani ama bulamadım aksesuarlarını bu setin hiçbir yerde. Ee, hani muhtemelen illa evde bir yerdedir ama işte, e, şimdilik gösteremeyeceğim onları. Finn'in şu şekilde iki yüz var. Bir tane korkmuş yüz var. Saç parçası falan yani bu filmdeki böyleydi. Ee, yani böyle figürü da. Daha sonra bu figür var. Karakterin adını hatırlamıyorum ama, ee, filmde vardı. Şimdi spoiler söylemiyorum yani zaten çok oldu film çıkalı ama yine spoilerdan bahsetmeyeyim. Ee, böyle bir figür yani bence, e, hani figürün şeyi falan güzel. Kafa parçası güzel yani. Farklı bir parça almak güzel. Sonra en iyi figür olduğunu düşündüğüm Lando var. Figürü cidden güzel yapmışlar bence. Yani şu pelerin parçası aşırı hoşuma gitti. İki tane pelerini yapıştırmışlar sanırım ya da yani bana öyle geldi. Direkt hani iki renkli bir pelerin. Burası siyah, burası mavi. Ve çok kalın bir pelerin yani iki pelerini yapıştırmışlar gibi geldi bana. Yüzü bu şekilde birazcık beyazlık katmışlar. Ee, Birazcık da siyahlık var. S-, e, saçında öyle bir şey yok ama. Bunun da iki yüzü var. Diğer yüzünü de göstereyim. Böyle bir de gülümseyen bir suratı var. E, ve son olarak da, e, şöyle bir figürümüz var. Yani D O Droid figürü. E, yani eklemeleri güzel olmuş bence yine. Böyle bir parça. Şimdi figürlere genel olarak baktığımızda bence yani aslında güzel de denebilir ama yani sonuçta Millennium Falcon'a bence birazcık daha fazla figür ekleyebilirlerdi. Yani en azından mesela Rey'i ve Poe'yu da ekleyebilirlerdi bence. Ee, hani o iki karakteri de ekleselerdi bence güzel diyebilirim figür seçimlerini. Lando olsun, şu figür olsun. Ee, daha nadir figürler var yani. Şimdi sete geçelim. Evet, şimdi sete geçelim. Ee, ön taraftan başlamak istiyorum. Ön tarafta şu şekilde gözüküyor. Zaten klasik Millennium Falcon yani. Ee, yanları şu şekilde yapılmış. İki tarafta benziyor sanırım. Hani aynı değil. Bazı farklılıklar olabilir. Tam emin değilim ondan. Şimdi burada şu şekilde atıcılar var. Bence burası iyi yapılmış. Güzel bir şekilde gizlemişler atıcıları. Ve üstte de şöyle boşluk var. Şimdi şurası, e, şuraya koyuyoruz bu klasik parçayı. Üstte bu şekilde buraya geliyor o parça ve hani buraya bastığımız sırada bu şekilde fırlıyor. Çok fazla fırlamadı bu arada. Normalde uçuyordu yani direkt. Ee, bu şekilde bir fly feature var. Aynısından burada da var zaten. Şurada gördüğünüz gibi burası biraz daha koyu yapılmış. Burası açıkken. Ee, daha sonra yanlardan devam edelim. Yan taraflarındaki parçalar bu şekilde. Ee, burası böyle. Hani bunlar falan benim hoşuma gitti. Ve arkası bence bayağı güzel gözüküyor bu, e, şey motoru. E, Hyperspace motoru. Hiperuzay motoru. E, benim hoşuma gitti yani. Motor mu bu emin değilim de işte bu Hyperspace şey yani. E, boost'u hani işte. Bu şekilde. Burada böyle bayağı uzun şöyle parçalar var. Esnek parçalar böyle. Bunlar da bence daha önce görmemiştim yani bu parçadan.
Ee, daha sonra burası da bu şekilde ve e, kokpit kısmına geliyoruz. Kokpiti göstereyim şimdi. Şimdi kokpit bu şekilde direkt çekiyoruz bunu. Ve bu şekilde bir parçayla açılıyor. İçerisi yani iki kişilik, bir de e, D O droid için bir yer var. Şu şekilde yan bir şekilde koyabiliyoruz D O'yu. Onun dışında da e, bu şekilde iki karakteri koyabiliyoruz. E, benim hoşuma gitti yani bu D O'yu koymamız falan. Kapatayım şurayı da. Ee, kapatamıyorum şu an. Bir dakika. Evet. Evet, kokpiti kapattım. Ee, içeride figürler böyle gözüküyor. Şimdi setin üst tarafına geçelim. Üst tarafta şu şekilde bir e, silah var. Daha sonra burada böyle bu şekilde gözüküyor. Şuralar falan. Hani benim hoşuma gitti bence. Yapabilmişler yani düzgün bir şekilde. Bu Millennium Falcon'un ya diğer eski Millennium Falcon'lardan farkı şuymuş yani. Şimdi eskilere baktığınız zaman hepsinin şuralarında boşlukları oluyor. Bunda o boşluklar yok yani. Tabii ki de böyle gördüğünüz gibi burada falan boşluklar var ama hani onlarda böyle direkt gözle görülür şekilde hani düzenli olarak boşluklar var. Ve hani internetten görsellerine bakarsanız e, görebilirsiniz yani. Bu benim ilk Millennium Falcon'um zaten. Hani başka da almayı düşünmüyorum hani zaten ilk Millennium Falcon derken. E, ama internetten falan incelemelerden gördüm yani o şekilde olduklarını. E, bu cidden hani bu diğerlerine göre açık ara daha güzel gözüküyor bence. Daha sonra burada böyle bir panel var. Ve bu panelde şu şekilde e, dönebiliyor. İleri geri falan hareket edebiliyor. Şimdi bunun aç- açalım yani. E, şu şekilde açıyoruz. Bunu bu buradaki şey buraya açılıyor. Ve bunları da kaldırıyoruz. Bu şekilde. Evet, şöyle bir parça var. Tamamen açtık şu an. Ee, şimdi şuradan başlayalım. Burada çok güzel bir sandalye var bence. İyi yapılmış yani sandalye yapısı ve burada da panel var bir tane. Ee, daha sonra buraya geldiğimizde bu e, oyunu görüyoruz. Bu işte Millennium Falcon'daki oyun. Tam olarak adını bilmiyorum. üç tane falan sandalye var burada. Sonra buradan geçiyoruz.
Ve e, burada işte bu tamir aletinden falan var. Burada yatak var iki tane. Burada e, hiper uzayla alakalı bir şey sanırım var. Çünkü rengi yani mavi. Daha sonra burada şey var. Yani sanırım bu Millennium Falcon'un altına saklanma özelliğini e, şey yapmaya çalışmışlar. Adapte etmeye çalışmışlar buraya. E, tabii ki de tam olarak aynı değil ama bence eklemeleri yani güzel olmuş. Bunu bu şekilde açtığımız zaman içeriye figür yerleştirebiliyoruz. Bir kişi sığabiliyor. E, ve kapatı-, kapatıyoruz abi. Hani burası sağlam bu arada mesela. E, rahat rahat da bir figür sığıyor. Benim e, hoşuma gitti buraya eklemeleri. Sonra burada yine böyle kablolar falan var. Burada bir kutu var. İçin, içi boş bu arada. İçi boşmuş. Burada mutfak benzeri bir şey var. Hiç filmlerde gösterdiler mi hatırlamıyorum ama sanırım hiç hani yemek yapma gibi bir yer yoktu. Millennium Falcon'da hiç öyle bir sahne görmedik sanırım ama işte hani ocak gibi bir şey var burada. Masa falan. Sonra buradan geç, geçtikten sonra e, bu tarafta da çok bir şey yok bu tarafta. E, bir tane böyle boş bir kutu var sadece. Ve e, bu kısımda bitmiş oldu. Şimdi göstermeyi unuttuğum bir yer var. Şimdi aklıma geldi. Alt tarafa geçecektim ama zaten e, alt tarafta da bağlantılı bir yer göstereceğim şimdi size. Burayı e, şu şekilde açabiliyoruz. E, bu şekilde. Ve burada gördüğünüz üzere e, böyle bir şey var. Hani bunun e, bir tarafına biri, diğerine de diğer kişi oturacak şekilde yapılmış. Bu şekilde yaptıktan sonra e, bunu tekrar eski yerine koyuyoruz. Ve e, karakterin kafası boynuzlarından dolayı giremedi. Evet, Finn'i e, kokpitten aldım ve bu şekilde yerleştirdim. Şimdi bunu yerine koyalım. Böyle ve burayı kapatıyoruz. Alttaki figür de Üste koyduğum figür buradaki silahı kontrol ediyor. Alttaki figürde altta bir silah var. Onu kontrol ediyor. Ee, şimdi onu göstereyim. Evet, tamamen çevirdim şu an Falcon'u ve burada gördüğünüz üzere yukarıdakine benzeyen böyle bir silah var. Burada da ayakta durmasını sağlayan belli bir mesafe, yani ayak-, yerden belli bir mesafe yukarıda durmasını sağlayan standlar var yani bu şekilde. Ee, ve şurası gördüğünüz üzere bu şekilde açılabiliyor. Hani Millennium Falcon'un giriş kısmı. Evet, e, tam olarak e, komple açamıyoruz tabi. Ama e, hani Millennium Falcon düz dururken bu şekilde gözüküyor. Eklemeleri güzel olmuş tabi. E, ama hani böyle buradan bir figür falan hani koyma gibi bir e, sergileme yapamayız. Çünkü burası bayağı alçak. Evet, incelememiz bitti. Yani ben seti genel olarak beğendim. Zaten yani Millennium Falcon çok sevdiğim bir gemi Star Wars'ta. Hani zaten belki de en ikonik gemisi Star Wars'un. Ee, hani benim de favori gemim. Ee, ve setin yani şöyle söyleyeyim, yap iki tane daha figür eklemelilerdi bence. Rey ve Poe'yu da ekleyebilirlerdi sete. Ve de e, şurada gördüğünüz gibi kokpit kısmı tamamen yani buradan bağımsız gibi. Geminin içinden bağımsız gibi. Hani birazcık daha burayı kasıp uğraşıp mesela sanki geminin içinden buraya giriliyormuş gibi bir alan da yapabilirlerdi bence. Onun dışında e, hani o ikisini bir söyleyeyim dedim eklenme şey olarak. Aklıma gelen başka bir şey yok yani. Genel olarak hoşuma giden bir set bu benim. Görüşürüz. Evet, şimdi sete geldik. E, setimiz bu şekilde bir set. E, çok saçma oldu.